Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bulunan Pediatri Enstitüsü'nde incelemelerde bulundu. Üniversitemiz mezunu uzman doktor Aynur İsmailova'nın daveti üzerine Azerbaycan Tıbbi Bölgesel Birimler Yönetim Birliği'ne bağlı Pediatri Enstitüsü'nü ziyaret eden Rektör Ünüvar, Pediatri Enstitüsü Direktörü Allahverdi Musayev ve yönetimi tarafından karşılandı. Enstitü Direktörü Musayev, Rektör Ünüvar'a enstitünün çalışmaları hakkında bilgi verdi. Görüşmenin ardından Ünüvar, Musayev ve beraberindekiler bilimsel çalışmaların yanı sıra tanı ve tedavi hizmetlerinin verildiği enstitüyü gezdi. Pediatri Enstitüsü'nde görev yapan Türkiye'de eğitim görmüş hekimlerle yardımcı sağlık personeliyle sohbet eden Rektör Ünüvar, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu uzman doktor Aynur İsmailova'ya Ankara Üniversitesi rozeti hediye etti. Enstitü ziyareti anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.